Okey. Okey. Bir şey diyecek miyiz?
<laughs> Yemek yiyor.
Gel.
O kadar ani açıyorsun ki yani sen
Gel. Önce seninle başlayalım.
Ya açıp gel diye insanları yanına çağıramazsın.
başla. Evet. <laughs>
Sen gitsene kızın yanına.
O kız değil, kadın.
Ha ha ha. <laughs> Sen gezeceksin. Yayını sen açtın.
Ya sen ikili sen açtın.
Ha, okay. Gel.
Bir de benim
Elçin.
Bir şey diyeceğim. Siz de böyle gelsenize. Hadi hep beraber yapalım. Gelin.
Hayır ya, bu benim programım. Niye karışıyorsun? Tek sen çağırmıyorsun ki kendi programına.
programımızda. Yapamıyor ki daha dur.
<laughs> Hani okey.
Hala imza bekliyorum.
Çin Çin.
Evet.
Canım Çin.
Evet.
Sıç. Ha, tamam.
Tek tekli mi gideceğiz?
Yo, senin dediğini de yaparız da sonra.
He.
Şimdi Çin Çin.
Evet. Ben ama kendimi görmüş fazla. Evet. Falan.
Mutlu musun?
Ya ben beslenmeyeyim diyorum.
Şu an çok mutluyum.
Mutlu musun?
Vallahi mutluyum.
Böyle gidiyorum.
İçim rahat. Senin?
Özleyecek misin?
Ben özlemez miyim?
Anıl tek tek yapıyoruz. Allah'ım ya, bir format var arkadaş.
Ha tamam. Ama iyi be.
Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Şaka yapıyorum, gel gel gel.
Elçinin bölümü şu an çok sıkıcı geçiyor.
Abi çünkü soru sormuyor. Hiç güzel bir sunucu
Evet değil mi?
Abi çünkü moderatör
değil.
Elçin'de sorun var.
değil.
Sunucu değilsin sen.
Bence Elçin'de sorun var.
Sunucu gibi davranma.
Evet evet evet.
Evet ya.
Yok yok yok.
Evet arkadaşlar, şimdi kum saatine tekrardan hoş geldiniz.
Elçin yapamıyor.
<laughs> Ama onu öyle koy olur mu?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Onu öyle koy olur mu?
Evet, aranızdaki sunucu ben olduğuma göre ben yapıyorum.
Anıl yok.
Ha, Anıl.
Anıl yok.
Varım varım. Ben gelirim bir şey.
Şöyle yapayım.
Hepimiz girmiyoruz.
Sen böyle gel.
<laughs> Ben yazının ortasındayım şu an.
Biraz kafayı bassana önce.
Alican şuraya gelmeye ne dersin? Alican.
Heh bu.
Ben buraya
Ya Alican diyorum Serkan.
Ayağını çek. <laughs>
Ben de.
Bir dakika.
Evet, biraz daha böyle. Heh.
Evet.
Ay öyle iyiydi.
Yes, çok iyi oldu.
Ya. Kimler izliyor bakalım?
Sina da burada. Bir screenshot alsınlar ya takipçiler. Bir poz verelim hadi bir tane.
Sinan.
1, 2, 3.
2, 3.
Almıştı.
İnşallah almışlardır falan diye.
Bir tane saçma bir şey yapsana ya.
Hani çünkü
1, 2, 3.
İki.
Peki saçma deyince niye hepimiz ağzımızı açıyoruz?
ne bileyim abi dilimi falan da çıkarmıyor.
Ama ilk saçma yapılan o.
Hayır, benim de ağzımın çikolata var, o yüzden bir şey demiyorum.
<laughs>
Ay çok kötü bir görüntü var şu an.
Şimdi gerçekten Serkan Bolat'ın çileğe alerjisi var mı onu test ediyoruz.
Oo, iyi yerden.
Ye bakalım. Ama Elçin'in bu arada gerçekten çileğe
Benim gerçekten var.
Nöbet
alerjisi var.
Yesene bir tane.
geçirse ya canlı yayında Kerem.
Yemem. Kabarırım, çok kötü olurum.
Hayır hayır hayır, tamam tamam hayır.
Ölürüm falan.
Şey.
Sina.
Keşke çocuğun adını kiraz değil çilek koysaydı. Çok söyledim ben.
Değil mi?
Ben
Çok söyledim çocuğumuzun adını
Çok da
tamam daha dizi...
koyalım.
Yok, krem
komik olmaz mı böyle?
Çok istedim.
şanti olmadan yemiyor.
Sadece bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Şaka yapıyorum vallahi yemiyorum.
Dizi bitsin istersen öyle yani, daha final bölümü yayınlanacak. Şimdi.
Kirazdan bahsediyorum ben.
Evet toparlayın.
Kiraz bizim çocuğumuz değil mi? Yani dizideki çocuğumuz değil mi?
Evet.
Oha, burada çikolata varmış. Niye söylemiyorsunuz? Yayına gelmesem görmeyeceğim.
Ne güzel oldu ya. Buraya geldin yemek yiyorsun. İyi oldu, hoş oldu yani.
Evet. Şimdi.
Spoiler veriyor muyuz? Hadi adam gibi spoiler veriyor muyuz?
Hepsini anlatalım ya.
Ne spoiler vereceksin?
Final bölümü anlatalım.
Anlatalım mı bütün finali? Hadi anlat be.
Burada hayır anlatmayalım, oynayalım.
O yeniden sahneleri oynayalım mı?
Oynayalım mı? Tamam, okey.
O zaman ben geliyormuşum.
Hangi? Mesela hakikaten bir saniye
<laughs>
Göbeğimle giriyorum
oynasanız da mesela.
Yastık
sahneye.
Elçin, Eda Melo sahnesi var mı aklınızda kalan?
koysana diyeceğim göbeğini.
Hatırlıyor musunuz? Ha, ne bileyim öyle.
Sormayın, hatırlamıyorum. Bir ay geçti arkadaşlar üstünden.
Şey.
Kim hatırlıyor?
Bir dakika, bir dakika.
Evet, bir ay geçti.
Bir ay geçti üstünden.
Biz bir ay sonra buluştuk da.
Ha, kim yok burada?
Evrim.
Sarp yok.
Başak şu anda yok.
Evrim uğrayacak, uğrayacak.
Evrim yok. Başak yok.
Neslihan yok.
Neslihan yok. Sinan abi yok.
Sinan abi yok.
Maya yok. Efe yok.
Maya yok.
Şey yok. Buba.
Efe yok.
Buba, Burak.
Sinan yok.
Sinan yok.
Evet.
Sinan niye yok?
Doğa yok ama Doğa bayağıdır yok.
Olsun, bize yeteriz. <laughs>
Herkes farklı programları olduğu nedeniyle, olması nedeniyle katılım gösteremedi. Şu anki kadro bu. Artabiliriz de ama.
Evet.
Sanki biz işsizmişiz gibi oldu böyle.
Sanki evet, herkesin işi var, biz işsiz kalmışız gibi.
Hayır, biz hepimize önce yani daha önem veriyoruz birbirimize.
Oo.
Sarılalım mı sıkı sıkı?
Aa, Hande Erçel'den.
Vay be.
Çarpıcı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay pardon.
İş bitince hemen birbirimizi gömüyoruz mu? <laughs>
<laughs> Biz geç bile kaldık, ben sana diyeyim yani.
Sen dua et bir ay sonra buluştuk.
Evet ya, ben ummazdım.
Ne?
Bir iki defa Kerem aradı, açmadım mesela. <laughs>
Ve arkadaşlar bakın,
Aradım mı?
Yok.
Ha, okey, tamam, ben de bir dakika aradım mı?
önemli bir detay, bu organizasyonu Kerem ve Hande yaptı.
Evet. Yoksa gelmezdik.
Normalde bizim ekip dinamiğimiz hep böyleydi. Hakikaten öyle.
Hayır ama şey çok iyi, bak bak.
Bunu söylemem gerekiyor.
Hayır, Anıl'la bunu programlıyoruz. Anıl şey dedi, tamam herkesi arayacağım. Sonra 10 dakika geçiyor, Anıl yazdı. Herkesi aradım, hiç kimse açmadı. <laughs> Var ya, orada öldüm.
Ben sonra Kerem'i arayıp teyit aldım. Gerçekten böyle bir şey yapıyor muyuz diye.
Bir şey diyeceğim, o teyittir.
Teyitti.
Teyit.
Ha, teyit değildir.
Teyit geçerdir.
Teyit geçmek değil.
O değil.
Aynen.
Evet, geçer.
<laughs> Teyitler geçer.
Teyit alınır.
<laughs>
Farkındaysanız buradayken de birbirimizi gömüyoruz. <laughs>
Evet, bugün son final yapıyoruz.
Neydi hashtagimiz?
Son kez SÇK.
Son kez SÇK.
Sen çal.
Evet, yok.
Sen çal.
Son kez sen çal kapımı.
Sen çal kapımı.
Evet abi, SÇK.
Üşendim de falan.
Kısaltı.
Bu bardaklardan nasıl?
Son kez SÇK.
Son kez sen çal kapımı. Bu akşam bir rekor denemesi de var galiba.
8 milyon.
Fanlarımızdan bir 8 milyon tweet'e ulaşma gibi bir
Evet, uzun atlamada falan alakası yok.
Hadi bakalım. Hatta kapatınca biz de atalım.
8 milyon. Olur.
muhtemelen şu anda bir 4 milyon kadar oldu.
Aynen, kapattıktan sonra hemen atacağız.
Hemen atalım bize.
Bunu bayağı yani let's do it.
Ne yapıyoruz?
Abi rahat rahat oturma.
Bu nasıl oturuş ya?
Otur yere, poponu koy, bir şey olmaz.
Yeri göremiyor. O yüzden hiç kimse anlamıyor nasıl oturduğumu şu an. Masa güzel bir şekilde mark ediyordu. Ama aslında
Garip oturuyor ama.
Ama
havadayım. <laughs> Yani popomu yere değdir.
Güzelim, otur otur, bir şey olmaz.
Ay biliyorum bir şey olmayacağını.
Bu arada backstage'de Serkan.
Ben göndermiyorum.
Serkan, evet.
evet, çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Kolu yoruldu çocuğum.
Bir şey söyleyeceğim. Beni buradan alın, yiyorum. <laughs>
Şu
<laughs>
Ekrana durmadan.
an herkes görüyor zaten.
Duramıyorum.
Peki Gizem, sen de bize oradan bir soru moru bir şey okusan mesela. Yorum morum.
Ha.
Ha aynen.
Var mı soru falan?
Ha bir dakika.
Denk geldi mi hiç Kerem soruya?
Şeye gir mesela, buradan gir.
Evet, bu ön kamerayı da bir silmek mi gerekiyor acaba?
Aa, bir dakika.
Sen bayağı oturdun.
Ha, değil mi?
Alişan, oturduğum benim ayağım canım. Kalk da Allah Allah.
Olabilir.
Ha da Allah Allah.
Ben duvarda ayağıma oturdum.
Okey, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hı.
Birini Davet edeceğim.
Kimi?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım.
Random, hadi bakalım.
Altan Hoca gelsin.
<laughs> Ya.
Sarp izliyor.
Aha Sarp izliyor.
İzlemiyor mu?
İzliyor işte.
Ha, Sarp'ı çağıralım.
İşte Sarp var.
Abi.
Oğlum sen niye
Kerem'in 3 dakika buna
Hayır, ben şeyden bahsediyordum.
söylüyor bir de?
Random. Random birini
Random birini alalım ya, o güzel olur tabii.
Önce Sarp'ı alalım.
Tamam, önce Sarp'ı alalım, sonra...
Sarp izlemiyor bence şu an.
Bence de.
Yo. Sarp dizi izliyor şu an.
Ne?
Hayır ama burayı da izliyor ki.
Sarp bizim fanımız mı?
Ha?
Yeah!
Ne söyleyeceğim? Şu odada.
Şimdi mi söylüyorsun?
Şey, telefonun sesini Sarp duyabilecek misin?
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Siz ne yapıyorsunuz?
Öyle tatil nasıl gidiyor?
Harika bir şey. İlk bebekli tatilim.
Yeah.
Ya yemin ediyorum bir devlet büyüğüne bağlanmış gibiyiz.
Ama dürüst ol.
Ağzına sokma şunu ya. Biraz şöyle cool tut ya.
Dur anne anne gibi yapayım mı?
<laughs>
Çok özledim sizi. Keşke orada olsaydım.
Neredesin Sarp? Neredesin Sarp?
Ona göre olmadığı kesin, Hande de yok çünkü.
Sarp neredesin? Buradan ayarlıyor.
Çeşme.
Ne?
Çeşme.
Ha, Çeşme. Okay.
Gelmem bir 4 saat falan sürer.
Aslında gelebilirdim bugün biliyorsun yani 3,5 saatte geliniyor.
Aslında evet ama işte çocuğu sadece çocuğu arabaya
Olacak.
Son kez sen çal kapımı.
yüklemek 7 saat falan sürüyor. Ne?
Sarp bizi ağlatır mısın bir şeyler söyleyip?
Ha, bak ben onu diyeceğim. Senin challenge'ın son kez sen çal kapımı en duygusal şekilde o hashtag'i bir cümle içinde koy ama gerçekten duygunu her şeyini koy ve herkese ağlat.
Evet.
Bu televizyonu kısabilir miyim?
Tamam.
Yani duyun.
Yani bu hepsini
Şey, dizi bittikten sonra mı yapayım?
Ne?
Dizi bittikten sonra mı yapayım ağlatmayı?
şu anda.
Hayır, şimdi şu an sen çal kapımı hashtag ile son kez sen çal kapımı onu cümle
Tam şu anda.
Bir cümle kur.
içinde ama ne kadar duygusal olabilirsen.
Ağlat bizi.
Ama ışığın felaket Sarp.
Şu an
Ama tam duygusal ışık.
Tamam da tuvalette mi yani?
ışığım felaket mi?
O hep her yer tuvaletteymiş gibi çıkıyor.
Gerçekten mi?
<laughs>
Çikolatlarımız ver.
Kırın hali var.
Bence kelimden parlıyor.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır.
Kırdın kırdın.
Kapılar çarpıyor.
Hadi hazır ol.
Hadi.
3, 2.
Ama ben söyleyemem, ağlarım.
Hadi, hadi, hadi.
Aklında hiçbir şey yok, yalan söyleme.
Ağlasıyor.
Hadi ben.
Başak ya. Başak diyorum. Başak orada yazdı onu gördüm. Sarp ya senin çocuğun oldu oğlum bu sette.
Hayır ya, ben söyleyemem. Ben sonra yazacağım. Şu an söyleyemiyorum.
Tamam.
Bu setin bereketi bir tek sana
Ya.
Tweet at.
yaradı.
Tweet at.
Evet ya bu set sana yaradı oğlum, çocuğun oldu.
Tweet atacağım ben. Tweet atacağım.
Aynen, tweet at.
Sen bekliyoruz ama bak takipteyiz.
Tamam.
Peki.
Tamam, kapayıp hemen şey yapacağım.
Hepimiz yoğunluktan kız arkadaş, erkek arkadaş yapamazsak gel sen çocuk yaptın ya.
Tam da ama hiçbiriniz bunu bilmiyorsunuz. Sarp bana bunu özelde söylemişti. Ta Uzay doğmadan bir ay önce. Hatırlıyor musun bilmiyorum. Özel de önemli değil, artık söyleyeceğiz. Şey, Sarp istersen ben söyleyeceğim. Yani sen Çal Kapımı setinde bir...
Tabii tabii yani istediğin gibi.
Umarım sana benzer mi dedi.
Hayır hayır hayır. Sen Çal Kapımı setinde bir bebeğim olacağı için mi falan filan şu bu. Bir şey dedi yani, yani sen Çal Kapımı ile alakalı bir şey olmasını istiyorum Uzay'da. O yüzden Uzay'ın gerçek ismi Kerem.
Ne diyorsun?
Ay ben buna içerim.
Ben de poposuna Anıl dövmesi yaptırdı diye biliyorum.
Evet.
Poposuna, çocuğun poposuna Anıl dövmesi yaptırmış.
Evet.
Sen bana Anna yazıyor demiştin.
Hayır. Hayır bir dakika bir an. Ben herkese söz vermişim.
Kaç kişi izliyor Serkan? Çünkü bunu duymalara ihtiyaçları var galiba.
Güzel.
Evet. Ona göre konuş.
160 kişi.
Evet biz özel hayatımızda
Tamam. O zaman şimdi Sarp'ı gönderip
Ya Sarp.
Okey Sarp, teşekkürler.
gelin arayalım.
Seni çok seviyoruz, öpüyoruz, özledik. Bye bye.
bye bye.
Nasıl çıkıyor Sarp?
Tweetini bekliyorum.
Kendini at, kendini at kendini.
Sarp kendini atsana.
Kendini çıkar.
Atsa ya şu an yere kendini.
Ne duruyorsun? At kendini.
At. Aa, attı.
Aa bak.
<laughs>
Hakan ya. Hakan'ı alalım gerçekten.
Gencen mi?
Evet.
Orada mı?
Orada mı?
Bilmem.
Hakan Gencan.
Ya, ama şey değil.
Neslihan.
Ah ya Nesli.
Neslihan.
İsviçre'de.
Geliyor mu ki?
Ay Almanya'dan kuzenim bağlanıyormuş gibi.
Oo!
Çok hızlı girdim ya. Bu kadar hızlı nasıl girdim? <laughs> Nasıl oldu bu kadar hızlı?
Senin ne yapıyorsun ya?
Ya ben gurbet ellerde.
Ama.
Özledik seni.
<laughs>
Keşke burada olsaydın.
Ya keşke ama İsviçre'deyim. Göle giriyorum filan.
Ya çok iyiymiş.
Oo.
Saçını kurut, ıslak ıslak gezme orada.
Tarağımı beni alacağınızı bilmiyordum.
Hasta olursun bak.
<laughs> Bence biz request'i yollayınca Allah belalarını vermesin. Şu anda mı?
Ben request yolla.
Böyle bir izlediğini ama.
Bölümü izleyecek mi?
Açık şu an.
Bizde de açık.
Peki şey, en çok hangimizi özledin? Bu ne bu?
<laughs>
Bak bak Neslihan Yeldan fularlarıyla şu an sahnede Kerem.
Aa.
Aa!
Hayır be, o şey Zara.
Ay.
Ya nasıl gereksiz ürün yerleştirdik.
Ama bir şey
Bir dakika, Zara mı?
Hayır değil.
senden sonra çıkardı Zara.
Daha da olur mu canım, defakto ya.
Doğru, bak doğru. Benden sonra çıkardı harfler.
Niye Neslihan'ın fularını
Aha.
Aa.
Ya Ne oldu?
Şimdi en çok hangimizi özledin? Yani biz değil, yani kastan en çok kimi özledin?
Ama
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bu telefon
Her şey belki tadında bitti ama bir sezon daha <laughs> gider miydi?
giderdi be.
Özledim ya. Çok özledim.
Evet ya.
Küçük bir ara verir dinlenirdik. Bir sezon daha gider. Gitmez ya. Yorum.
Yani
Yani belki
İstesek giderdik de bence de.
giderdi giderdi. Dedim
Bence dijitalde devam edelim biz ya. Biz YouTube'dan devam edelim.
bir sürü insan dizi zaten.
Bulalım kendi aramızda.
Ben mesela şeyi çok merak ediyorum. YouTube'daki sayfamıza ne olacak?
Öyle kalacak o.
onu ister
2 milyon takip.
Harcayacak.
Neslihan'dan sonra yapımcımızı bağlayayım.
Sonra konuşuruz.
Başka bir diye çevirirler onu.
Ha, ben onu bir öğreneyim yoksa satın alayım orayı. Kum saati orada.
Bence şu an hiç kimse satın alamaz.
Çok, çok güzel gözüküyor. Öpüyorum. Belki başkasını almak istersiniz başa. En kısa sürede görüşürüz inşallah.
Hadi.
Sizi seviyorum.
Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Ne şanziyeden.
Bay bay.
Ha Neslihan ben atmasını bilmiyorum. Sen kendin atıyorsun.
Tamam ben çıktım. Çıktım. Bay bay, sizi seviyorum.
Evet.
Evet.
Bu arada ben
Kim?
Başka kim var? Bir random birini al yani.
İşte ben ha şöyle
Tanımadığımız birini ya da.
Ha kim? Ya bir geldi biri yap.
Bağlı.
Al. Al.
Al ya.
Kime?
bilmiyorum.
Bilmiyoruz ki. Şansı alacağız.
Yani bak eğer terbiyesiz bir şey yaparsanız
Al.
Sorumlusu biz değiliz.
ve sıçarsınız.
Hemen parmağını tut. Nasıl kapatacağımızı da bilmiyoruz.
Ben
Telefonu boğaza fırlat kardeşim.
Zaten kabul etmedi. Başkasını al hemen.
Tamam hadi.
Tam da ben iptal.
İptal, cancel. Evet.
Tamam kusura bakma 5 saniye kuralı var.
Başak da var galiba orada. Ama gelecek zaten.
Başak o gelsin ya, o bağlanmasın.
Başak gelecek.
Bağlanmasın gelsin diyor.
Gelsin.
Hayır zaten yani bölüm ortası live de var.
Ya Altan Alpan izliyordur belki ya.
Kankacığım oradan bulamıyorum.
Hakan Gencan neredesin?
Hakan Gencan olabilir.
Hakan Gencan yemekteydi en son.
Nereden biliyorsun?
Fotoğraf paylaştı.
Ya beni alsanıza şimdi gitmem lazım diyor Başak.
Ha.
Nereye gitmesi lazım?
Bilmiyorum.
Buraya gelmesi lazım.
Tam buraya geliyor işte Başak.
Gelemiyorum yazmış.
Ha.
Al oradan.
O zaman
Ya oğlum çok hızlı. İnternet çok gelişti burada.
Bir de Başak hızlı da.
Başak.
Kim geliyor?
Başak geliyor.
Beni niye almıyorsunuz saatlerdir?
Poz vererek açamazsın yayını.
Çünkü sen burayı aynen.
Bu kız böyle...
Yine bak son kaldı kadın ya.
Ne o?
Yine bunu yaptı ya.
Sen çok iyi biliyorsun.
Ne o?
Seni bekliyoruz. Neredesin?
Başak 20 dakika uzaklıktasın.
Bir şey diyeceğim. Evet, çok haklısınız. Ama siz de biliyorsunuz. Ama gelmek istiyorum. Gelmeye çalışıyorum. Ben çok üzünlendim ya. Bu arada. Takdir edersiniz ki ağlıyorum.
Ne oldu? Hayır.
Neden mi?
Ne oldu ki?
Ne oldu kime?
Yani ne bileyim, ayrılmak istemediğim eski sevgilim gibisiniz arkadaşlar. Oturup hepinize teker teker şiirler, şarkılar yazasım var şu an.
Ayrılamıyoruz ki zaten.
Gerginim.
Sen gelene kadar bir şarkı daha yazarsın buraya.
Hadi bir tane bize bir şey patlatsana şimdi. Böyle efsane bir şey patlatsana böyle.
Kerem sesimi duyuyor musun?
Yaparsın.
Ağlamaktan şey <laughs>
Yaparsın.
Son
çok kötü sesim çıkmıyor.
öylece ağzını atsana.
Oh.
Oğlum orada.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. İzliyorsunuz değil mi? Açık mı şu an?
Ne?
Şu an açık mı? İzliyor musunuz?
Evet.
Yani.
Ya.
Aa evet. Başak'ın burada Happy Birthday Allah
Hayır, izliyoruz da.
Ha benim de evet.
Aa, senin şu an şarkı şeyi.
Benim hiç lafım yoktu ve 6 sayfa boyunca sizi izledim hani.
Final.
Niye sizi çok azlıyor?
Haydi.
2 dakika sonra bölüm başlıyor. Hadi gel.
Güzel bir şarkı söylersin.
Başak
Tamam. Sizi seviyorum.
bir daha var.
Gelmeye çalışacağım. Herkese de bizi izlediği için çok teşekkür ederim.
Bir dakika, kendini senin atman lazım.
Bir daha oğlum, kapanış yapacağız sadece. Hadi sen atman lazım.
Tamam, bitti.
Bay bay. Attı.
Okey.
Evet, bölüm başlıyor.
Evet.
O zaman finale
Bölüm 2 dakika sonra başlıyor. Final başlıyor. Merak etmeyin. Arada bir ve
biz tweetlerimizi atıyoruz. Siz de orada
Evet hadi tweet.
live.
takipte edin.
Son kez sen çal kapımı hashtag ile paylaşımlarınızı yapın arkadaşlar.
Ay, merak etme. Ben her türlü aralarda live açacağım.
Evet evet.
We love you.
Reklam aralarında görüşürüz. Bay bay.
Beni buradan